Baba bak.
Hı?
Sağdan olsa buradan elini gösterirdi bize. Buralarda bir yerde olmalı.
Karşıda değil mi?
Buralarda.
Yokuşta biliyorum ben. Yokuşta bir yerde değil mi?
Evet, ikisi bir kere. Bak, biri oraya yanaşırken biri buraya geliyor. Görüyor musun? Karşılıklı. <clears throat> Ama millet çok heves ediyor buna. Baksana burada da kuyruk, aşağıda kim bilir ne bir de kuyruk vardır. Şimdi buraya çıkarken daha çok oluyor. Bazıları da yürüyerek iniyor.
Yürüyerek. Ne kadar acaba? Tek kişi?
İstanbul Kart geçiyor galiba, iki katı mı ne? Otobüslerde basanın iki katı mı ne?